YouTube'a attığım onuncu sınıf yazılı videosunda aslında bunların açıklamasını yapmıştım ama şu an için hızlı geçiyorum. Abi bak şurada bunlar paralel ise ve iki tane açıortayı birleşiyorsa ortası doksan derece olur daima. Hatta bu çizgiyi uzatacak olursam şöyle. Bak şurada Z'yi görüyor musun? Yani buraya da bir çizgi diyebilirim. Dolayısıyla bak ne yaptı? Şu ikisi birbirine eşit olur değil mi? Aynı olayı burada da yap. Bak Z'yi görüyor musun? Şöyle getirdim. Burada nokta varsa burası da nokta yapar. Dolayısıyla bak iki nokta var. Yani ikiz kenarlık var. O zaman şu ikisi birbirine eşittir diyebiliriz. Şimdi gelin şu orta tabanın uzunluğunu bulalım. Nasıl bulalım abi? sekiz artı on iki bölü iki yapıyorduk değil mi? Altla üstü topla ikiye böl. Şu ortanın uzunluğunu veriyor. yirmi bölü iki dersek buradan da on çıkıyor. üç kardeş burada duruyor. O zaman şuraya ne kalır? yedi kalır değil mi? E buralarda eşit olduğu için yediye yedi de x eşittir. Nedir abi? on dörttür.